فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم
İskenderun Mahalle Muhtarları Dernek Yönetimi Muhtarlar Günü nedeniyle yaşamını yitiren muhtarları kabirlerinde ziyaret etti.
تنذرهم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم.
19 Ekim Muhtarlar Günü olması nedeniyle İskenderun'da faaliyet gösteren Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Ethem Ayseki ve muhtarlar İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polisler ve İskenderun Belediyesi Muhtarlar Sorumlusuyla birlikte Mustafa Kemal Mahallesi Muhtarı İsa Taş ve Sakarya Mahallesi Muhtarı Mustafa Tuzluoğlu'nun mezarlarını ziyaret ederek dua okudular.
Hepinizden.
İsa Taş ve Mustafa Tuzluoğlu'nun mezarlarına yakınları da eşlik etti.
Abim tekrardan başın sağ olsun.
Arkadaşlar benim oraya inelim bir 5 dakika.